Evet, Ok Meydanı Diş Hastanesi'ne geldik. Metrobüse indik. Şöyle. Şu anda geldim. Şu dişe baktıracağım. Ağrı yapıyor. Niye ağrıyor ben de anlamadım. Niye ağrıyor? İşsizlik, güçsüzlük, borç harç, düşünme müşünme, beyin gidiyor.
Şimdi karşıya geçebilir.
Kredi kart borcum var. İşten atıldım. Şirket de beni kandırdı. 20 bin lira para verdi. 4,5 sene çalıştım. Hakkımı yedi. 20 bin lira para verdi, işi kapattı. Bunu yapan da Abdullah Acar yaptı. Beni kandırdı. İçme suyunun dolum tesislerinde çalışıyorum bu devrim suda yükleme işinde. Ha tabii.
Hala diyor çevireceğim diyor.
Ondan sonra yükleme işinde çalışıyordum. Beni kandırdı. Avukat tuttu işte. Avukat da bana dedi şu kadar para dedi. Ben zannediyordum tazminat hakkı 25-20 falan biliyorum ama 4,5 sene hakkı var. Bayağı bir fazla para yapıyor. Ben şu anda kandırıldım. Hakkımı arıyorum. Ne yapmam lazım? Bu yönden bana yardımcı olsun. İşsizim, güçsüzüm şu anda. Herkese hayırlı akşamlar. Şu anda böyle geldik. Evet. Şu anda geldim şöyle. Şu dişe baktıracağım. Ondan sonra buradan eve gideceğim. Herkese hayırlı akşamlar. Saygılarımla Engin Tezcan.